Kız nereye gidiyorsun?
Çocuğa gideceğim.
Hayır, gidemezsin, geç içeri.
Hayır, gideceğim.
Hava, geç içeri.
Abi. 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 Ben çocuğa gidiyorum baba. Dünya gidiyorum. Mutsuzum ben. Tamam.
Hadi git. Git. Hii. Gidiyor mu?
Hı hı.
E git hadi, çık git hadi.
Çok üzüldüm ben.
Tamam, çık git.
Sen de de.
Ben gelmem, çık git.
Sen de de.
Senin yaşın kaçta kocaya gidiyorsun sen?
15. Gidelim.
Gidemezsin.
Gideceğim.
Çok büyük olman gerekiyor.
Hı?
Geç içeri.
Hayır.
İçeri geç diyorum sana.
Hayır.
Kız geç içeri.
Hayır.
Geç içeri Havanur.
Hayır bak.
Hava, içeri geç.
Ben gidiyorum.
Sen gidemezsin.
Giderim.
Gidemezsin.
Giderim. Ben çocuğa gideceğim. Ben çocuğa gideceğim.
Geç içeri.
Gidiyorum.
Çekil. Baban geliyor.
Ben
Baban geliyor. Baban geliyor, çekil. Duyarsa kocayı sağ sorar ama. Ne diyeceğim babana?
Ben çocuğa gideceğim.
Babana ne diyeceksin?
Çocuğa. Baba beni döver mi?
Döver. Senin yaşın kaçta kocaya gideceksin sen?